Aşağıdaki cümlelerin hangisi yalnızca özne yüklemden oluşmuştur? Seçenekleri incelediğimizde E şıkkında kuşların sesidir. Kuşların sesi olan ne? Uçsuz, bucaksız bahçelerde duyulan. Bu da özne durumdadır. Cevap Edirne. Diğer seçenekleri incelediğimizde de özne dışında çeşitli ögelerin bulunduğunu görmekteyiz. Bu cümlenin yüklemi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Merhametlerin birer şaşkın güvercin telaşıyla bu mahir avcının kurduğu tuzağa düşmek için nasıl kanat çırptıklarını görmek benim her sabahki eğlencemdi. Benim her sabahki eğlencemdi ifadesi sözöbeği yüklem durumundadır. Benim eğlencem belirtili ad tanımlamasıdır. Her sabahki araya sıfat olarak girmiştir. Benim her sabahki eğlencem olan ne diye sorduğumuzda buraya kadar olan bölümünde özne olduğu görülür. Bu bakımdan cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde V bağlacı iki özneyi birbirine bağlamıştır? A. Her millet acı ve sevinçlerini sanatla anlatır. Sanatla anlatan ne? Kim? Her millet. Burada özne budur. V bağlacıyla bağlananlar ise neyi anlatır her millet? Acı ve sevinçlerin derken nesneleri bağlamıştır. Bu bakımdan A seçeneğini eliyoruz. B. Milletlerin sanata bakış açısı ve onu oluşturmadaki amaçları farklıdır. Farklıdır yüklem. Farklı olan ne? Milletlerin sanata bakış açısı ve onu oluşturmadaki amaçları. Yani V bağlacı özne durumundaki söz gruplarını bağlamıştır. Bu bakımdan B seçeneğinde bağlaç özneleri bağladı diyebiliriz. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem bir söz öbeğidir? A. Konukları en iyi şekilde ağırlamak istiyor. Bunun yüklemi istiyor sözcüğüdür ve söz öbeği değildir. B. Herkes olayın ciddiyetini bir kenara bırakmış, yanındakiyle çene çalıyordu. Çene çalmak bir deyimdir. Deyim özelliği taşıyan iki sözcükten oluşan bu kalıplaşmış ifadeler bir öbek olarak değerlendirilebilir. Cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde soru cümlede bildirilen işi yapanı bulmaya yöneliktir?
İşi yapan ögeyi bulmaya yönelik ifadesi bize özneyi düşündürür. A. Okula neden gelmedin? Neden sözcüğü niçin anlamıyla kullanılmış, zarfı bulmak için sorulmuş bir sorudur. Zarf bulmak için, zarfı bulmaya yöneliktir. B. Dersi anlıyor musun? Mi edatına dikkat edelim. Kendisinden önceki sözcük ne? Anlıyor musun? Anlıyorum, anlamıyorum. Yüklemi bulmaya yönelik bir sorudur. Beni soran kimdi? Kim diye sorduğumuzda soru kelimesinin yüklemde olduğuna dikkat edelim. Cevap verdiğimiz zaman mesela Ahmet'tir, Mehmet'tir, Ayşe'dir, Özlem'dir gibi bir cevap verebiliriz. Soru kelimesi yüklemde olduğu için işi yapanı değil, direkt işe ya da yükleme. Yüklem bulmak için sorulmuş bir sorudur. Kim kelimesi bizi yanıltmasın lütfen. Yüklemde olmaması gerekiyor. D. Onu ben mi dövmüşüm? Dövmüşüm. Ben mi? Mi edatı kendisinden önceki sözcüğü vurguladığını hatırlayalım. Ben burada özne durumunda özneyi bulmaya dönük olarak sorulmuş bir soru cümlesi görüyoruz. Burada yine mi yüklemden hemen sonra geldiği için yüklemi bulmaya dönük olarak sorulmuş. O halde özneyi bulmak için sorulan D seçeneğindedir. Cevap D'dir diyoruz. Cümlede önemsenen ögeyi vurgulamanın bir yolu da onu yükleme yaklaştırmaktır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne vurgulanmıştır? Şimdi yükleme yaklaştırmaktır diye verilen öncül bilgide dikkat ederseniz şu sözcüklerin yüklem olduğunu görüyoruz cümleyi okuduğumuzda. Hemen önceki sözcüklere bakacağız. Çünkü yaklaşmış olan vurgulanmış demektir. Hastaneye götürüldü derken dolaylı tümleç burada vurgulanmış. Masanın üstünde çok sayıda dergi, duran ne dergi, özne vurgulanmış. Evimin balkonunda arka bahçede bakarak sonbaharı günü gününe izliyorum. Nasıl izliyorum? Günü gününe. Zarf tümleci vurgulanmış.
Öğretmen sınıfın en çok konuşanını öne oturttu. Nereye? Öne. Dolay tümleç vurgulanmış. Çocukların en beceriklisini bulup getirmişti. Nasıl getirmişti? Bulup getirmişti. Zarf tümleci vurgulanmış. O halde öznenin vurgulandığı, yani yükleme en yakın olduğu olarak kullanıldığı cümle B seçeneğinde verilmiştir. Bu cümlede altı çizili bölüm aşağıdakilerin hangisidir? Havanın sisli olması uçağın inişini güçleştirecek. Güçleştirecek olan ne? Havanın sisli olması. Yani özne olduğunu görüyoruz. Cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne açıklayıcısıyla birlikte verilmiştir? A. 40 yıllık arkadaşımı Kenan'ı az daha tanıyamıyordum. Tanıyamıyordum denildiğinde kim? Ben. Gizli özne olduğunu görüyoruz. Özne ben olduğuna göre açıklayıcısı yok. Kimi sorusuna belirtir nesne cevap verir. Dolayısıyla A seçeneğini eliyoruz. Özne lazımdı açıklayıcısıyla beraber. Burada gizli özne olarak ben vermiş. B. Bu adam şu yorgun ve bitkin görünen benim yıllar önce kaybolan babamdı. Benim yıllar önce kaybolan babam olan kim? Bu adam. Şu yorgun ve bitkin görünen kişi, görünen adam. Yani öznenin açıklayıcısı durumdadır. İki virgül arasındaki bölüm. Cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece yüklemden meydana gelmiştir? A. Anadolu'nun yüksek yaylalarına has, sessiz, pussuz, boz renkli gecelerden biriydi. Şimdi burada gece, gecelerden biri, gecelerin biri bir tamlamadır. Nasıl gece? Anadolu'nun yüksek yaylalarına has gece, Anadolu'nun yüksek yaylalarına has, sessiz, pussuz, boz renkli gece. Yani bunlar da gece adının sıfatı durumunda tamamı. Dolayısıyla yüklem tamamı yüklemden oluşan bir cümle görüyoruz. Cevap A seçeneğidir. Diğer seçenekleri incelediğimizde yüklem dışında ögelerin bulunduğunu göreceksiniz. 10. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne belgisiz zamirdir?
A. O ve ben her zorluğun üstesinden gelebileceğimizi biliyorduk. Biliyorduk yüklem. Bilen kim? O ve ben. Evet, burada özne durumdaki sözcükler zamir. Ama soruda belirtildiği gibi belgisiz zamir değil, kişi zamiri. Yani A seçeneğini eliyoruz. B. Birkaç öğrenci olayın nasıl meydana geldiğini anlatıyordu. Anlatıyordu yüklem. Anlatan kim? Birkaç öğrenci. Şimdi özne durumdaki sözcük bir sıfat tanımlaması. Burada belgisizlik özelliği taşıyan ifade zamir. Soru kökünde belirtildiği gibi belgisiz zamir değil, belgisiz sıfattır. Yani bir sıfat tanıması özne olmuştur. Bu bakımdan B seçeneğini eliyoruz. C. Senin kadar şanslı olmadı hiçbir öğrenci. Hiçbir öğrenci yine şanslı olmayan kim dediğimiz zaman bir sıfat tanıması olarak karşımıza çıkıyor. Zamir olacaktı. Zamir değil, bir sıfat tanımlaması oluşturmuş belgisizlik belirten sözcük. Bunu da eliyorum. Artık bu üzücü olayı herkes kendince yorumluyordu. Yorumluyordu yüklem. Yorumlayan kim? Herkes. İşte herkes sözcüğü hiç kimse, hiçbir kimse türündeki sözcükler belgisizlik belirten zamirlerdir. D seçeneğinde özne durumdaki sözcüğün belgisiz zamir olduğunu görüyoruz. E'de bakalım. Pazar sabahı sınava kendisi girecekmiş. Girecekmiş yüklem. Girecek olan kim? Kendisi. Bunun da dönüşlük zamiri olduğunu hatırlayalım. Dönüşlülük zamiri özne durumdadır. 11. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne atlaşmış sıfattır? A. Artık bazı dengelerin değişebileceğini o da biliyordu. Biliyordu yüklem. Bilen kim? O. Burada atlaşmış bir sıfat değil. Ne? Zamir. Ne zamiri? Kişi zamiri. B. Bu kederli kederli çalan yolda kalanların türküsüdür. Türküsüdür yüklem. Yolda kalanların türküsüdür yüklem. Yolda kalanların türküsü olan ne? Bu kederli kederli çalan. Ne çalan ne? Müzik. Müzik diye beraber kullanılsaydı ne olacaktı? Bu kederli kederli çalan müzik denseydi eğer bir sıfat tanıması. Müzik nasıl müzik? Kederli kederli sıfat tanıması özne olmuş olacaktı. Bir sıfat tanımasında tamlayanı Niteleme sıfatı olan bir sıfat tanımlamasında isim düşüyor. Niteleme sıfatı olma özelliği taşıyan bölüm ise ismin yerine kullanılıyor. Yani adlaşmış sıfata dönüşüyor. O halde cevap B seçeneğidir. Öznenin adlaşmış sıfatı olduğunu görüyoruz. Diğer seçeneklere baktığımızda evine aldığı bilgisayardan pek de memnun olmadığını söyledi. Söyledi yüklem, söyleyen kim? O. Neyi dersek nesne falan. B. Bu durumu hiç kimsenin kolay kolay kabul edemeyeceğini düşünüyoruz. Kim? Biz. Gizli özne. Yani adlaşmış sıfat olacaktı. Gizli özneler var buralarda. Bunlar eleniyor. E. Akrabalarımı görmek için gelecek yaz Avustralya'ya gideceğim. Kim ben? Yine gizli özne olduğunu görüyoruz. Açıkladığımız gibi cevap B seçeneği. 12. Aşağıdakilerin hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? A. Aradığım hiçbir şey yoktu bu markette. Yoktu yüklem. Yok olan ne? Aradığım hiçbir şey özne. Nerede yoktu aradığım hiçbir şey? Bu markette. Dolaylı tümleç. Yani özne ve yüklem oluşmadığı için A seçeneğini eliyoruz. B. Olayların bu kadar büyüyeceğini tahmin edememişti. Tahmin edememişti yüklem. Tahmin edemeyen kim? O. Gizli özne. Neyi o tahmin edememişti? Olayların bu kadar büyüyeceğini. Belirtili nesne yüklemden oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu da elenecek. C. Onun yapıtlarında eşsiz bir lirizm, derin bir insan sevgisi bulunuyor. Bulunuyor yüklem. Bulunan ne? Derin bir insan sevgisi, eşsiz bir lirizm. Yani şuradan itibaren eşsiz bir lirizm, derin bir insan sevgisi bulunuyor. Nerede bulunuyor bunlar? Onun dolaylı tümleç. Dolaylı tümleç, özne ve yüklemden oluşmuş. Yine sadece özne ve yüklemin olduğu bir cümle arıyorduk. D. Hüzünleri, sevdaları, hayalleri vardı onun. Vardır yüklem. Var olan ne? Hüzünleri, sevdaları, hayalleri. Onun hüzünleri, sevdaları, hayalleri. Evet, burada onun her ne kadar ayrı yazılmış olsa da, devrik ifade oluştursa da bir ad tanımlamasını tamlayan parça durumundadır. Özne ve yüklemden oluştuğunu D seçeneğinde görüyoruz. E'yi inceleyelim. Senin güzelliğin cihanda bir saltanatın güzelliğiydi.
Bir saltanatın güzelliği olan ne? Senin güzelliğin. Özne. Nerede senin güzelliğin bir saltanatın güzelliğidir? Cihanda. Dolay tümleç. Yani bu durumda bu da eleniyor. Cevap D seçeneğidir.